Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde for döngüsünü göreceğiz. Ben yine burada HTML formumu hazırladım ve for.php'ye gitmesini söyledim. Bir de for.php oluşturdum. Ve şimdi PHP taglarımıza yine başlıyoruz. Yine aynı şekilde sayı diye bir değişken oluşturalım. Dolar post diyelim ve sayı dedik. Burada input'tan sayıyı aldık. Kullanıcının girdiği değeri aldık. Şimdi for'u kullanalım. For diyoruz. Parantezlerimizi açıyoruz. Burada ilk baş bir değişken tanımlıyoruz. Örneğin dolar i diyelim. Buna istediğiniz ismi verebilirsiniz. Dolar i eşittir 1 dedim. Ve noktalı virgülümü koydum. Normalde şurada dolar atıyorum a değişkeni deyip şu şekilde tanımladığımız değişkeni, normal bir değişken tanımlamayı geliyoruz. For'un parantezinin içinde yazıyoruz. Ardından noktalı virgülden sonra şartımızı yazacağız. Örneğin biz şöyle bir örnek yapalım. Dolar i'yi arttıralım devamlı ve dolar sayının değerine gelene kadar devamlı artsın. Dolar i küçük veya eşitse diyelim dolar sayıya. Dolar sayı kullanıcının girdiği sayıydı. Yine noktalı virgülümü koydum şarttan sonra. Ve burada dolar i'yi arttıracağım. Devamlı arttırmasını sağlayacağım. Eğer buraya dolar i artı artıyı yazmazsam buradaki şart i artmayacağı için hiçbir zaman sağlanmaz ve sonsuz döngüye girer. Sonsuz döngüye girdiğinde de tarayıcınızı kilitler. CPU'dan çok yer. Özellikle sunucu üzerinde çalışanlar varsa serverda çalışırken sonsuz döngüye sokup sunucuyu yormasınlar. Şimdi örneğin bir HTML şeklinde yazalım bunun içine. Tek tırnak kullandım burada echo'da. Çünkü HTML içinde çift tırnaklar kullanacağımız için burada çift tırnak kullandığımda hata alırız. Diyelim ki font diyelim, size diyelim. Buraya yine birleştirme operatörüyle Değişkenimizin ismini yazacağız. Burada bir yazı yazdıracağız ve yazı kullanıcının girdiği değere kadar, örneğin 5 girdik. 1 punto, 2 punto, 3 punto, 4 punto, 5 punto şeklinde yazıyı büyüterek bize yazdıracak. Şimdi buraya dolar i diyelim. Size kısmına. Ve fontumuzun kapattık. Buraya da webteders.com yazalım. Şimdi bir de sonuna br ekleyelim ki bir alt satıra geçerek yazsın. Ve kaydettim for PHP'mi. Şimdi Explorer'ımı çalıştırıyorum. Yine localhost'umda derslere girdim. Burada form HTML'ime giriyorum. Örneğin 3 yazdığımda gördüğünüz gibi bir punto ile yazdı. Ardından i 1 arttığı için 2 punto ile yazdı. I yine 1 arttı. 3 punto ile yazdı. Burada ilk değerini 1 vermiştim. Bizim formdan girdiğimiz değere kadar artacaktı i ve girdiğimiz değere kadar şurada kullandığımız değişken sayesinde her seferinde punto 1 büyüyerek devam ediyor. 5 yazdığımızda bu şekilde oluyor. 7 yazdığımızda devamlı fontun boyutunu bir arttırarak devam ediyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.